Kimse yaşattığını yaşamadan ölmeyecek. Kulağa çok afilli geliyor bu cümle ancak düşünsenize size bir şeyler yaşatmış, sizin hayatınızı belki de mahvetmiş, sizin kendi öz saygınızı, benlik bilincinizi ve kendinize olan sevginizi, öz şefkati yerle bir etmiş bir insanın size yaşattıklarını yaşamasını bekleyeceksiniz. Ne kadar zamanınız var bu hayatta sizce? Ne kadar daha sabredebilirsiniz? Ya ömrünüz onun yaşadıklarını izlemekle mi geçecek? Yoksa kendi hayatınıza mı bakacaksınız? O yüzden pazartesiler önemli. Ayağa kalkmanız, yola devam etmeniz, yere düşmenizden daha önemli. Ne kadar çok yere düştüğünüzün önemi yok ki. Ne kadar çok ayağa kalktığınızla ilgileniyoruz. Dolayısıyla kurban rolüne girip Allah'ım ne olur o da benim yaşadıklarımı yaşasın diye zamanınızı geçirmekle bir şeyleri yoluna koyamazsınız. Kendinize gelin. Görüşürüz.